Değerli yarışseverler, 12 Ocak Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 7 koşulu bir yarış programı gerçekleştirilecek. İlk koşu saat 18.30'da, altılı ganyan ikinci koşuyla birlikte 19'da başlayacak. Koşularda start alacak safkanların idman pisti görüntüleriyle karşınızdayız. 1 numaralı Çapkın Emircan Avşar'la 9 Ocak'ta 1000'i 1.04.8, 400'ü 25.5'luk bir galop yaptı. İç pistte çalıştı 1 numaralı Çapkın. 2 numaralı Scarlett iç pistte Vahdettin Kaplan'la gerçekleştirdi son çalışmasını. 1000'i 1.02.2, 400'ü 23.6 oldu 7 Ocak'ta. 5 numaralı Sönmez İrem Yılmaz Kaya ile 10 Ocak'ta çalıştı. 637.6, 425 oldu. İç pistte çalıştı Safkan. 1 numaralı Padre Padrone Sefer Demir'le 8 Ocak'ta 1000'ini 1.06, 400'ünü 25.7 yaptı. İç pistte çalıştı Safkan. 2 numaralı Golden Pest iç pistte Hacı Demir'le gerçekleştirdi son galobunu. 9 Ocak'ta 637.5, 424.3 oldu. İç pistte çalıştı 2 numaralı Golden Pass. 3 numaralı Wolf Polat ekranlarda Sefer Demir'le iç pistte 9 Ocak'ta gerçekleştirdi son hazırlığını. 850.6, 424.8 oldu. 4 numaralı Juno Ufuk Bilik'le 6 Ocak'ta çalıştı. 1200'ü 1.15.5, 1000'i 1.02.3, 424'lük uzun yarış galobuyla son hazırlığını tamamladı 4 numaralı Juno. 5 numaralı Strawberry Girl Batuhan Keresteci ile 8 Ocak'ta çalıştı. İç pistte gerçekleştirdi çalışmalarını 5 numaralı Strawberry Girl 852, 425.3 oldu. 6 numaralı Dragon Burn İbrahim Kaya ile 9 Ocak'ta 800'ünü 51.2, 400'ünü 26 yaptı. İç pistte çalışmalarını tamamladı 6 numaralı Dragon Burn. 7 numaralı Line of Babylon iç pistte Gökmen Gökçe ile 10 Ocak'ta 423'lük bir sprintle son hazırlığını tamamladı.
8 numaralı Semih Bey ekranlarda Akın Coşkan'la çalıştı Semih Bey. 11 Ocak'ta 423,5, 211.7'lik bir düzlük sprintiyle son hazırlığını gerçekleştirdi. 9 numaralı Vatashino Kısaki Mehmet Demir'le 10 Ocak'ta çalıştı. Galobunda 636,5, 423.8 oldu. 10 numaralı The Rebel Knight Bursa'da gerçekleştirdi son galobunu Gökhan Coşkun'la 9 Ocak'ta 800'ünü 50.8, 400'ünü 24.2 yaptı. 2 numaralı Arapoğlu ekranlarınızda Güven Gökçe ile çalıştı. 9 Ocak'ta 1000'i 1.11.6, 429.5 oldu. 2 numaralı Arapoğlu'nun. 3 numaralı Karagül Bey'i Hacı Altunbaş'la 8 Ocak'ta iç pistte tamamladı galobunu, 856.7, 429 oldu. 4 numaralı Gubas 8 Ocak'ta Tugay Alıcı'yla 1000'i 1.10.6, 427'lik bir galopla çalışmalarını tamamladı Bursa'da. 5 numaralı Ciğerdelen ekranlarda Mürsel Kayış'le 8 Ocak'ta 1000'i 1.07.7, 426.8'lik bir galop gerçekleştirdi. 6 numaralı Şimşek Efe 10 Ocak'ta Gökmen Gökçe ile çalıştı. 640.5, 427 oldu. 7 numaralı Yarissa Bursa'da çalıştı. 11 Ocak'ta Turgay Doğan'la 427.6, 213'lük bir düzlük sprinti yaptı. 8 numaralı Dobi iç pistte Gökhan Yıldız'la gerçekleştirdi son çalışmasını. 9 Ocak'ta 1000'i 1.11.6, 427.5 oldu. 9 numaralı Lazoğlum Arafettin Aydın'la 11 Ocak'ta iç pistte yaptığı kenterle son hazırlığını tamamladı. 10 numaralı Fırtına Vadisi ekranlarda 10 Ocak'ta Berkan Çığla'yla 641.8, 427.8'lik bir galop yaptı Safkan.
11 numaralı Baruthan 10 Ocak'ta Furkan Karakurt'la çalıştı. 600'ünü 43.2, 400'ünü 27.8 yaptı. Bursa'da çalıştı 11 numaralı Baruthan. 12 numaralı Şehzade iç pistte 10 Ocak'ta Arafettin Aydın'la 600'ünü 42.8, 400'ünü 28.4 yaptı. 13 numaralı Özgürhan Deniz Akkılıç'la 11 Ocak'ta gerçekleştirdiği Kenter'le son yarış hazırlığını tamamladı. 2 numaralı Yavuz Reis ekranlarınıza geliyor. Deniz Yıldız'la 8 Ocak'ta 1200'ü 1.23.2, 1000'i 1.09.5, 400'ü 28.7'lik uzun yarış galobuyla son hazırlığını tamamladı 2 numaralı Yavuz Reis. 3 numaralı Ninet Hatun iç pistte Çağlar Taşçı ile çalıştı. 10 Ocak'ta 645.2, 430.2 oldu. 4 numaralı Can Menduh'un son çalışması Bursa'daydı. Onur Atmaca ile 7 Ocak'ta 642.7, 427.8 oldu. 7 numaralı Regner Yasin Demirkıran'la 1200'ü 1.23, 1000'i 1.09.5, 428.7'lik bir galop gerçekleştirdi. 7 Ocak'ta çalıştı 7 numaralı Regner. 8 numaralı Yeni Çağlı iç pistte Apranti Mehmet Kaya'yla gerçekleştirdiği Kenter'le 11 Ocak'ta son hazırlığını tamamladı. 9 numaralı Zafer Rüzgarı iç pistte Sedat Çiftçi ile çalıştı. 7 Ocak'ta 1000'i 1.12, 428.2 oldu. 10 numaralı Gülay Ablam Osman Koparan'la 6 Ocak'ta gerçekleştirdiği Kenter'le son hazırlığını yaptı. 1 numaralı Lenora iç pistte çalıştı. Suat Özkan'la 9 Ocak'ta 637.2, 424.3 oldu. 2 numaralı Desire for Victory Ufuk Bilik'le 6 Ocak'ta 1200'ünü 1.17.7, 1000'ini 1.04, 400'ünü 24.7 yaptı. İç pistte çalıştı Safkan.
3 numaralı Anadolu Yiğidi ekranlarda Yasin Demirkıran'la 10 Ocak'ta çalıştı safkan 639.8, 425.8 oldu. Anadolu Yiğidi de iç pistte tamamladı son hazırlığını. 4 numaralı New Melbourne Mehmet Demir'le 9 Ocak'ta yaptı son hazırlığını. 1000'i 1.02.8, 425 oldu galobunda. 5 numaralı Zeybek Flight ekranlarınıza geliyor. 1200'ü 1.20.5, 1000'i 1.06, 426.3 oldu. 9 Ocak'ta 5 numaralı Zeybek Flight. 1 numaralı Airdrop ekranlarınızda İrfan Yakut'la çalıştı safkan. 9 Ocak'ta 1000'i 1.07.2, 426.2 oldu. Bursa'da çalıştı 1 numaralı Airdrop. 2 numaralı Jack Sparrow Batuhan Keresteci ile iç pistte 8 Ocak'ta 1000'i 1.03.6, 425'lik bir galop gerçekleştirdi. 3 numaralı Luminescence Sadık Yıldız'la çalıştı. 1000'i 1.04.5, 425.2 oldu 8 Ocak'ta yaptığı galopta. İç pistte çalıştı 3 numaralı Luminescence. 4 numaralı Uludaz ekranlarınızda Rasim Özkan'la 10 Ocak'ta yaptı son hazırlığını 636.8, 424.3 oldu. 5 numaralı Winnerman 9 Ocak'ta Sermet Altındağ ile idman pistine çıktı. 1000'i 1.03, 424 oldu. 6 numaralı Fioro Mio 8 Ocak'ta İbrahim Kaya'yla 1000'ini 1.05.4, 400'ünü 24.7 yaptı. 7 numaralı Halo Dayı'nın son hazırlığı Bursa'da gerçekleştirildi. Fırat Artış'la 8 Ocak'ta 1000'i 1.03.8, 423.6'lık bir galop yaptı. 1 numaralı Dudak Büken ekranlarınıza geliyor. Son hazırlığını 11 Ocak'ta Berkant Çığlar'la gerçekleştirdiği Kenter'le tamamladı. 1 numaralı Dudak Büken. 3 numaralı Ayla Sultan 10 Ocak'ta Mustafa Gündüzeli ile çalıştı. 641.5, 427.7 oldu. İç pistte çalıştı 3 numaralı Ayla Sultan.
4 numaralı Çüngüş Güzeli Emircan Avşar'la iç pistte 10 Ocak'ta çalıştı. 600'ünü 42.8, 400'ünü 28 yaptı. 5 numaralı Dilanur Sedat Çiftçi ile 10 Ocak'ta 642.8, 428.2'lik bir galop gerçekleştirdi. 6 numaralı Dilsu iç pistte çalıştı. Sefer Demir'le 427.8'lik bir kısa düzlük sprintiyle son idmanını tamamladı. 10 Ocak'ta çalıştı Safkan. 7 numaralı Fatma Can Arafettin Aydın'la 7 Ocak'ta 800'ünü 57.6, 400'ünü 29.8 yaptı. 8 numaralı Geçiş Zamanı ekranlarınızda Berkan Çığla'yla 8 Ocak'ta çalıştı Safkan, 856.8, 428.6 oldu. 9 numaralı Gül Nisa Can Bursa'da gerçekleştirdi son hazırlığını Nuri Baştugan'la 9 Ocak'ta 1000'i 1.11.4, 427.7'lik bir galop yaptı. 10 numaralı Gündem Bektaş Sav'la 11 Ocak'ta 215.5'luk bir sprint gerçekleştirdi. 12 numaralı Miss Tezene Birol Şengen'le çalıştı 8 Ocak'ta 1200'ü 1.25, 1000'i 1.10.3, 400'ü 28 oldu galobunda. 13 numaralı Raife ekranlarınızda Mehmet Gündüz'le çalıştı. 13 numaralı Raife 11 Ocak'ta 426.8, 213.6'lık bir kısa düzlük sprintiyle son hazırlığını tamamladı 13 numaralı Raife. 14 numaralı Rüyanın Kızı Fahrettin Gezici ile çalıştı. 7 Ocak'taki galobunda 1000'i 1.10.5, 428.7 oldu. 15 numaralı Rüzgar Soy Bursa'da çalıştı. Zülfikar Karabulut'la gerçekleştirdiği galopta 857.6, 427.8 oldu. 8 Ocak'ta çalıştı 15 numaralı Rüzgar Soy. Değerli yarışseverler, 12 Ocak Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda start alacak safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Hepinize iyi seyirler, bol şanslar dileriz.